Merhaba arkadaşlar, yeni bir Photoshop videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta yama aracı nasıl kullanılır? Patch Tool nedir? Bunları örnek üzerinde yama yaparak hep birlikte uygulamalı olarak göreceğiz. Patch Tool'u yani Türkçe'ye yama aracı olarak çevirebiliriz. Bu nedir diye başlayacak olursak herhangi bir görseli istemediğimiz bölgesindeki görseli aynı görsel üzerindeki farklı bir desenle birleştirmektir. Bunu şimdi uygulamalarla birlikte daha iyi yapacağız. Hemen soldaki panelimize geliyoruz. Buradan sağ tıklayabiliriz. Buradaki ikonun üstüne gelip Patch Tool. Kısa yolda J. J'ye basarak da yine Patch Tool'a gelebiliyoruz. Burada da sol taraftaki ekrana gelip mouse'un sağ tuşuna bastıktan sonra Patch Tool'u seçiyoruz. Ben diyorum ki buradaki kırmızılıkları istemiyorum. Kırmızı çiçekleri. Bunlar yerine full yeşil olsun istiyorum. Eğer böyle bir çalışmak istiyorsak Patch Tool işimize yarayacaktır. İstemediğimiz alanı seçiyoruz. Örnek veriyorum, bu alanı ben istemiyorum diyorum. İstemediğim alanı seçiyorum. Çok geniş de seçmemek lazım. Bu alanı seçtikten sonra mouse'un sol tuşuyla basılı tutup sağa doğru getiriyorum ve burada da ön izlemede de görüyoruz. Hani neresi geleceği hakkında. Sağa doğru bırakıyoruz herhangi bir yere. Orayı Patch Tool ile yapmış olduk. Ctrl D kısa yoluna basınca o seçimi de kapatabiliriz. Yukarıda bir tane daha deneyelim. Yukarıdan seçiyorum kırmızı çiçeği. Şöyle bir çalışma yapalım. Daha doğru olur. Eğer buradan yaparsak buradaki renk geçişinden bu çalışmanın çok verimli olmayacağını görebiliriz. Ama Ctrl Alt Z ile geri geliyorum. Bir daha geleceğim. Kırmızı çiçeğin olduğu alan var. Buradaki yine biraz daha koyu alandan seçersek geçiş daha güzel, daha belirgin bir geçiş oldu burada. Örnek veriyorum. Daha farklı bir alanla yapalım mesela. Diyelim ki burada alt tarafı da birazcık koyu, farklı bir koyu. Bunu alıyorum. Yine alt tarafa koyuya gelmeden yapıyorum. Yine mouse'un sol tuşuyla herhangi bir yere tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Burada Patch Tool'un alt başlıkları var. Biz en baştakiyle başladık. Normal bir tane seçme aracıyla. Şöyle bir alan seçelim. Yandakine tıklarsak da yaptığımız seçime yeni seçim ekleyebiliyoruz. Mesela diyoruz ki ben bunu seçtikten sonra ayrıca buraya da Patch Tool seçmek istersem istediğim kadar alanda Patch Tool seçebiliyorum ve sağa getirip bırakınca bu işlemi gerçekleştirdi. Şu anki çalışmanın düzenliğine bakmıyorum. Sadece bu alt başlıkları göstermek istiyorum. Yapay zekası bunun Photoshop'un içindeki algoritmalarla birlikte buradaki deseni buradaki desenle birleştirmeye çalışıyor. Ve eklediğimiz gibi çıkartma işlemi de yapabiliriz. Onun için de Subtract from Selection'ı seçiyoruz. Ben diyorum ki burayı istemiyorum. Burayı istemiyorum dediğimde de buradan seçimden çıkartma işlemi yapıp istediğimiz yere atabiliriz. Bir de bu seçim aracını seçersek Ctrl D'ye de basabiliriz. Bir tane çizdim.
Bir tane daha çizdim. Bu sefer kesişimlerini alıyor. Yani bu alanı seçtik. Boş bir alan seçelim. Bir tane daha alan seçelim fakat kesişsinler. Kesişim noktalarını karşılıklı olarak alabiliyoruz. Mouse'un sol tuşuna tıkladıktan sonra da o seçim aracından çıkmış oldu. Ben burada ne yaptım? Herhangi bir alanı seçtim. Buradaki source seçiliyken sağa doğru taşıdım. Oradan ki deseni buraya taşımış olduk. Ben şöyle bir çalışma da yapabilirdim. Ben bu çiçeği Destination seçeneğini de seçerek aynısından bir tane daha kopyalamak istiyorum dersek de aynısından bir tane daha oluşturdu yandaki bölgeye. Şu alanı seçebiliriz. Burası da alt taraflar yeşil. Şuraya bırakırsak çok sırıtmayacaktır. Buraya Destination için bir tane daha kopyalamış olduk. Ayrıca Transparent diye bir özelliğimiz var. Diyelim ki ben bu alanı seçtim. Arkasındaki yeşilleri istemiyorum. O zaman Transparent'ı seçmemiz lazım. Transparent'ı seçtikten sonra buradaki alana bırakıyorum. Gördüğünüz gibi burada alt taraf aslında koyu yeşil. Bizim bırakacağımız açık yeşil. Bırakıyoruz. Transparent seçtiğimiz için arkadaki renkleri attı. Sadece buradaki şeyin rengini ve kendi orijinal yeşilliğini korumuş oldu. Bir tane daha yapalım. Burayı seçelim. Yukarıya bırakmak istiyorum. Çok güzel bir şekilde aksı bozmadan birbirine geçiştirdi. Bunu transparent kaldırıp genelde de source'da kalarak kullanıyoruz. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bugün Photoshop ile yama aracı nasıl kullanılır, nasıl kullanacağını uygulama olarak yaptık. Patch Tool nedir, ne işe yaradığından bahsettik. Örneklerle bunları pekiştirmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi Photoshop videoları çekmemizi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala abone değilseniz abone olmanızı, aboneyseniz de bildirimleri açarak her hafta en az bir video geliyor. Bu videolardan hemen haberdar olmanızı sağlayacaktır.